Bir de ok ve yay yapacağız. Tamam. Aa, ne oluyor lan? Bu tarafta mıydı ok ve yay? Evet. Ok ve yay. Tamam şimdi şey. Ay, altınımız da gelmiş. Altın altın altın. Evet, altınımızı da aldık çünkü çakmak yapacağız. Çakmak ne işe? TNT'yi patlatmamızı. Ay, ne kadar ibretlik oldu. Şimdi okumuzu yerimizi yaptık. Sıra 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 sıra. Of, ben niye gidemiyorum? Gidiyorum. Şimdi biraz kum taşı yapacağız. 3 tane yetmez. 3 tane yetmez. Kime yetiyor? Pardon, end taşı. Oha. Neyse. Ama kaldı güzel. Ne yapıyorsun lan? O gerizekalı. O geri. Lan kır lan şurayı. Nasıl? Lan. Kır lan. İlla elimizi kır. Ben hemen şuradan şey yapayım ya. Pickaxe yapayım. Bu ne böyle, hiç kimse yapmıyor. Bir tane. Aa. Neyse. Kıralım buraları. Gördüğünüz gibi şey yapıyorum. Alıyorum hem şunları hem de daha sağlam olsun diye yapıyorlar herhalde, bilmiyorum. Ama mecburum yani bunları kırmaya. Onları biz yapıyoruz kardeşim. En taşıyla kaplıyoruz. Oo, <laughs> onu bizden değil sandım birden. Yani gidiyoruz diyecektim.
Gördüğünüz gibi yani anlatıyorum anlatabildiğim kadar. Bu ilk videom. İnşallah Burak oyunda kadar, oyun günlüğü kadar falan gelişebileceğim. İnşallah. Gelişemezsem de video çekmeye tabii devam edeceğim. Devam edilmez mi video çekmeye? Bir çekil ya. Çekil çekil çekil. Sen de yapıyorum biliyorum da. Çekil. Tamam. İlk kez kasmadı oyun. Şu ağzımı açmayayım da iyi. Şu en taşlarını şuraya koyalım. Bayağı bir zenginleştik. Gördüğünüz gibi. Ben şöyle alamıyor muyum ki? Nasıl alınıyordu onu da unuttum ya. Hangisine basıyorduk onu da unuttum. Neyse ben böyle teker teker alayım. Herkesin yaptığı yoldan değil de. Farklı bir yol. Tamam. Gördüğünüz gibi zenginiz. Gördüğünüz gibi çok zenginiz. Parası parası. Hemen şunları alalım. Tamamdır. Buraya, buraya. Tamam tamam. Lan burayı kim? Ha, kapat. Efendim. Efendim. Ne yaptınız oğlum buraya? Oğlum ne yapmışsınız ya? Of ya, direkt atağa geçmişler ya. Yenilecekler şimdi. Bir adam şey yapar ya. La bilmiyorlar ki Rush oyunu. Şimdi ihanet etmek isterdim ama videoda ihtimal. Abi üstümü açsam. Lan. Ha tamam tamam anladım. Abi diyorlar ya. <laughs> Neyse. Tamam tamam açtım açtım. Açtım açtım korkma. Gel. Gel lan. Gel.
Yavaş yavaş hayranlarımız olmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Çünkü videodayım dedim. Tabii onlar da şey yapıyor. Aa, acaba hangi kanal falan filan merak ediyorlar ve bizi takip etmeye başlıyor. Kesin ölmüştü o da. Tabii ki. Neyse. Şöyle hemen şey yapalım. Eskiden galiba can da varmış ama artık yok. İşte beni vuracaklar. Rüyanızda baklar. Neyse buraları böyle yapalım. Ya da bir kat daha çıkalım. Gördüğünüz gibi faremi değiştirdim demiştim. En son. Değil o. Ne ara dememiştim herhalde. Faremi değiştirdim. Artık daha rahat oynuyorum. Eski farem çünkü bak. Anam o neydi lan? Sanki Enderman alıp kaçtı. Aynen. Oha! Eşyalarım bende. Şunu. Gel lan gel. Oha kim vurdu lan beni? Oha oha kaç kaç kaç, öldüm öldüm öldüm. Kaç kaç gel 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 gel. Gel gel çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ya ata niye katılıyorsunuz ya? Gebereceğiz şimdi. Eşyalarımı verin. Eşyalarımı verin. Gitti mi şimdi bütün eşya? Neyse. Ama bayağı bir üzüldüm. Neyse gelirsin. Yatağımız patlamadı ya. Chest'e demiş. Ha sağ ol sağ ol. Aa tamam tamam. Ay gel. Ay tamam. Sağ olun sağ olun. Çok seviyorum. <laughs> Neyse.
Yok, böyle bana. İki golden varmış vay be.